Bu geli, bu geli, bu geli teşkilatın kahvesinden aşağı yürümek görüneşe de rastladı ben sen kimsin Ali'nin. Oo işte Allah rahmet eylesin vesaire. Baktım biraz böyle tuhaf konuşuyor, tamam mı? Fazla tanımayalım onu. Dedim ona oldu Neşet Aga dedim ben geçerim. Bok yeme gel buraya çay ısmarlayacağım sana. <laughs> Tamam mı? Korktum. <laughs> En büyük, en büyük İbrahim'in oraya orada çay.
Geliydi. Bak geliydi bizim oraya kahveye Neşet Aga.
Bazen deboşe gezgin.
<laughs> Geldi tavşana şey Falan Ahmet Aga öldü tamam mı? Falan Ahmet.
Değil mi?
Geldi. Selamünaleyküm aleyküm. Ha orada sürü çay içmiyor. Geldi şimdi içti bir çay. Ama Ahmet'in mezarı nerede dedi uşakla dedi. Dedik abi tarif ettik onu az uyanı.
Burada yan diye.
Değilse gitti oraya. Gitti oturdu mezarın başında abi ne diyor. Ey gidi Ahmet. Böyle bir bok değildin ama dedi. <laughs> Aynı abi ne
Ameliyat oturdu mezarın başına Albert ya.
Yeter. Sessiz.
Sana bir şey diyecek. İyi gidi Ahmet dedi. Sen de gençliğinde iyi bir bok değil. <laughs>
Ben çok acayip bir adam diyor.
O çakala ne demiş çakala?
Çakala de şey köpeğe tutmuş bir köpeği var. Köpek abi altta tavuk binesi üstünde. Her gün bir tavuk, tavuk çakal alıyor.
Geldi köpeğe dedi ya dedi üç tane tavuk gitti. Ha burada dedi bak dedi bir şey demiyorum sana dedi. Bir kukullu tavuğum var dedi. Ha onu da alırsalar vuracağım seni dedi. Karar mı? O ara köpeğin arada sinek kondu kafasına. Ha böyle puf etti dedi tamam karar karar. Yarısı şimdi baktı kukullu tavuk da gitti. Geldi o dedi dedi köpek.
Karabaş, karabaş.
Dostluk dostluk, arkadaşlık arkadaşlık. Ha burada bir karar yaptıydık dedi. Sen de he dedin. Vuracağım seni dedi. <laughs> O da he dedi ya. Çöktü vurdu köpeğe dediler. Ne anlat? Biz onunla karar yaptık dedi. <laughs>
O bir de çakala demiş de bu çakalı
Çakalı tutmuş da.
Ocak Ali işte tuttu.
bırakmış.
Ço, çakalı tutmuş.
Yok yok.
Demiş çakala ki bak. Ha buradan aşağı gitme demiş. Peşirullah mı demiş.
Bir, bir fıs basın uğurları bir şey demiş.
Buradan yukarı gitme dedi. Bununla dedi puştu vurule seni dedi.
Onlar dedi puş dile vurule seni.
Neyse oranın adamı. Bırakmış çakal o gitme dedi o yerden yukarı koyuvermiş. Beş dakika sonra ta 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 çakal uzamış. <laughs> Ben zaten demedim mi bunlar puştu vurule seni. <laughs>
Düzköy'de var bir deli Zeki de.
Ay İs İsmailoğullarından mı ne?
Abi Cemal Aga vefat etti. Naci Aga'nın babası vefat etti. Çağırdılar da bu Yaşar Hoca'yı alttan yukarı geldi yürümeyle beraber.
<laughs> Kesenize bereket.
He, he.
<laughs>
Çağırdılar onu.
Depoyu doldurun.
Şakir abi tabi şeyde.
Siz depoyu doldurun ben gelirim.
Da, Şakir abi kahvenin önünde. Dedi nereye gidiyorsun dedi şeye hocaya. Dedi gidiyorum Kur'an okumaya. Bak dedi hoca bir şey diyeyim sana dedi. Gitme gidiyorsun ama bak ikaz edeyim seni dedi. Niyazi Aga da orada. Kapılara dedi Kur'an okunmaz aksi tesir eder. Etti Niyazi Aga. Siktir lan kerhaneci dedi ona, tamam mı? Neyse çıktı Kur'an okunacak. Havada yağmurlu böyle bozma üzeri.
Kim tam tam kendi ya.
Dedi ki şeyler bu naylon girin oraya. Girdiler bir tane naylon ama böyle zayıf bir naylon. Yağmur yağma şeysi var. Niyazi Aga da gitti bir yerden bir şemsiye, otuz iki tane çubuğu var. Büyük Alman şemsiyesi. Hoca okuyor. Hocaya havada soğuk ha. Hocanın kafasına atıyor yönü. Hafiften yağmur yağar. Yağmur yağdı, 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 yağdı. Üst, o da Kur'an okuyor orada. Üstteki naylon patlamasın mı? O şemsiye hocayı kurtardı. Şemsiye uyana bile verildi. Vurdu ya nasıl? Bu Niyazi Aga üstten aşağı bir su oldu. Şu çepleri var ya Ali, vallahi ben karmışın orada çepleri sulan doldu. Şişti yani. Ben gördüm yani ha. Pirak lazım diye dedi. Şemsiye de attırıyor. Gitti. Hoca daha sona sona yaklaştı. Yasin'i Yas, Yasin abi Yasin'i bitirmedi, tamam mı hoca?
Şakir abi haklı çıktı.
Neyse hoca bitirdi. Niyazi amca nerede? Paralarım ıslandı. Aklı gücü parada. Neyse. Kur'an bitti. Gittik kahvenin önüne. Baktım Niyazi Aga geliyor ama o pesit bilişler oluyor suya batır istanı da böyle tuhaf oldu da. Dedim Niyazi Aga geçmiş olsun. Enver hiç sorma. Hiç sorma. Gittim eve dedi.
Ayşe ablam da yok evde. O da Kur'an'da çıktım üstümü çıkardım dedi. Hepsini çıkardım dedi. Bogoliyen atlet yapıştı bana çıkaramayız. La bunu ben nasıl çıkarsam?
<laughs> Dönü dolanıyor odada.
Kapattım dedi kapıyı anahtarla. Kapının koluna diye taktım atletimi. Çektim sıyırdım kendimi, tamam mı? Anladı tamam mı? Kahvenin de gülmeden.
Ulan başım çatlayacak ya. Böyle bok yiyen adam ya.
Ee, Şakir abi de öyle. Ben hocam demedim ben size kapılara Kur'an okunmaz diye, tamam mı? Orada ayrı bir gülme tabi orada. Olay bundan ibaret.
Kesenize bereket.
Kesenize bereket.
Kesinize bereket de anlatayım. Şimdi o abi Arap Mustafa'nın hanımı öldü. Allah rahmet eylesin.
Zakire abla.
Ee, bu Kur'an akşamında müezzinle beraber hoca okudu Kur'an'ı, gidiyorlar işte bizim oradan aşağı. Biz de Necdet abinin orada dondurma yiyoruz. elli T L'lik elli kuruşluk şeyler var ya, çubuk dondurma. Onlardan. Geldi etti böyle. Selam aleyküm etti hoca. Aleyküm selam. Afiyet olsun çocuklar. Bir Osman da ısmarladı, tamam mı Osman abi? Dedi buyur hocam dedi. Siz de dedi yiyin. Yok.
Ama onu da onun gibi yap.
Yok dedi, teşekkür ederim. Abi çeki o, o aklımda bir yerde yayınlamazsa yapay.
Ha, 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 ha.
<laughs> Niye
<laughs>
Dayı.
öbürleri taklit ediyorsun?
Herkesin taklidisi oraya geldi mi?
He, dayı, dayıcığım he, dayı, dayı.
Abi.
Dayıcı.
E tabi buyur sen de ye dedi.
Kanka bu.
Dedi teşekkür ederim dedi.
<laughs>
Bu hoca şeytanlık işte. Gitti Hacı İsmail'in orada müezzini bıraktı döndü. Geldi. Bir açtık şu kapıdan içeri bir girdi.
Kimseye bir şey sormadı.
Buzdolabı hiç kimse bir şey demedi. Buzdolabının bir sıyırdı oradan. Kiloluk üç kiloluk dondurma var ya. Aldı onu tabile. Yesenize bereket. <laughs> Neşet abinin hareketi. Afiyet olsun hocam. <laughs> Azar.
Tak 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 yaptı.
Neyse Osman Aga, Osman abi bakayım birbirine kim verecek bunun parasını diye.
<laughs>
Öyle ya. Hocaya da gitti dedi müezzine ki çocukları alayım, aldım onu ben aldım. Çünkü onu yapsa o müezzinin yanında da yapardı. Yapmadı. Ekardı öttü onu. Neyse ihale kaldı tabii.
Gene düşündü Osman abi.
O. Orhan dedi ona ki sabah Kur'an'ına. Hocam dedi kaçta gel alayım seni tabii. Sen benim deboyu öldür ben gelirim. <laughs> Neyse bu Kur'an okurken e, hediye bile tamam mı? Dualarınızı Mekke'de, Medine'de, Müzdelife'de kabulün hasarın sırrına mazhar öyle bir şey diyor, tamam mı?
Müzdelife'de.
Kaynatama dedi mezarlıkta yok kaplı masanın sırrına mazhar eyle diyorlar dedi tabii. Dedi, ancak aydemin o zaman. <laughs> Bir şey daha anlatayım.
Dur şeyi anlat.
Bir şey daha anlatayım.
Yok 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 dur dur dur.
Yok yok dinle.
Bu yalan değil bu, dur.
Bir şey daha anlatayım bak.
O takı anlat ondan sonra anlat. Bu yalan değil.
Şimdi Ramazan'da geliyoruz bizim oradan o yana. Orhan onlar orada tazebide var ha. Tazebide var. Gelirim Ekrem'e tazebide var. Gelirim Necdet abi tazebide var. Dönügen tazebide var. Tazebide var.
Tamam bizim Akçaköy Camii.
Dedim ki bir belgesel seyrettim dedim. Belgeselde dedim. Dişi maymun dedim. Bir ağaçtan karşı ağaca geçmesi için dedim. Ne kadar erkek maymunun önünden geçerse tak vuru veriyor ona. Tak vuru veriyor ona dedim. Tamam mı? Biz de dedim tak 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 bu yana tak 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 bu yana. Neşet abi etti ama öyle. Halam bu ama ben bugün hiç tak yapamadım. <laughs> Daha satış yapamadı tamam mı? <laughs> Geçen dedim ona ki Neşet abi tak yaptın mı? Allah'ım o dedi. Bundan sonra biz anca şak yaparız. <laughs> Yani şak, kapıya vurup demek istedim. <laughs> Babamı dedi öyle.
Sandalye değiş sandalye.
Gitmiyorum.
Sandalye değiş.
İki, iki sandalye pert.
İki sandalye gitti.
Şimdi ne anlatacaksan anlat.
Niye oraya bak?
Unuttum. Ha dur.
Ali gidiyorsun.
Neydi lan?
Ali gidiyorsun.
Ali, Ali sakin ol.
Kulak kaldırdı bak, kulak kaldırdı.
Polis değil.
Kulak kaldırdı bak kulak.
Ali sakin ol. Jandarma değil Ali.
Bir şey olmaz Ali abi, bir şey olmaz.
<laughs>
Kulak kaldırdı bak görüyor
Yok o
Yok o başka
musun?
değil, o değil.
araba.
Başka araba.
Bu
Beyler şöyle söyleyeyim. Kaçak et kesme yeri var. Şuradan yukarı gidiyorsunuz yoldan ileride.
Tek yapıp geliyorsun he.
Tabi tabi.
<laughs>
Çok güzel müsait alanlar. Kaçak et kesmek isteyene öneririm orayı yani.
Tak tak yeri mi?
Bundan sonra biz anca şaka var.
Abi muhtar, muhtar, <laughs> muhtar dedi ya ne oğlum dedi Necdet Ağız. Ben de yaparım dedi o sıvayı. Evi sıva yaptırıyor ya.
Anlat da.
Nasıl dedi onun baş tarafı? Hali mi geldi ona şu şey?
Unuttum ya.
Emre sen bilirsin onu.
Yok ben bilmiyorum. Sen de şey ararsın değil mi?
Yok yok unut gerçekten işte anlat.
<laughs> Uşaklar demin çok güzel bir şey anlatacaktım.
Yok yok. Ha, evin sıvası için fiyat mı ne aldı?
Unuttum ya.
Ondan önce ne anlattıydın?
Pahalı geldi ona. Tamam mı? Muhtara dedi ki işte şöyledir böyledir.
Kaç gidiydi dedim ki dur durdurma onu.
Demiş ya
Yok yok.
Ben gitsin.
sıva yapacak adam. Lan ne oldu demiş sıvadan.
Dur dedin onu.
Ondan önce ne? Niyaz Aga'yı anlattın da.
Alırsın şap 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 vuruyorsun.
İslandı dedin.
Muhtar demiş ona ne de sen karıştırıyorsun. <laughs>
Hoca, hocayı anlattın da dondurma.
Aynen.
Sonra, sonra Kaptan Hasan'ın sırrına mazhar eylesin.
Sen dedi, sen dedi o şap şap o değil. <laughs>
Ha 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 tamam.
Bak.
Uşakla.
Evet.
Şeyda doğrusu değildi muhtar bu. Var ya.
<laughs> Bizim Yaşar böyle ziraat horoz hastası, tamam mı? Alıyor bizim Nihat'tan beş altı tane tavuk, tamam mı? Koyuyor kümese. Bir sene sonra diyor ki ben tavuktan vazgeçtim. Kesi aday onu. Yıkayla kümesi. Sonra diyor kaynatama yap bir daha kümes. Tavuk bakacağım vesaire. Alıyor bir yerden bir horoz. Bunu beğenmedim diye. O gece değiştiriyor onu. Tavuklar uyanıyor sabahtan başka horoz. Yarın şunu gidiyorum başka bir horoz. Bu çok güzel Enver abi. İyi bir damar. Vallahi var ya, haftada sekiz tane horoz değişti. Her gün bir horoz ha. Tavuklar uyanıyor başka bir horoz. <laughs> Dedi kaynat hemen son ki Yaşar amına koyduğum horozu, amına koyduğum kümesi kerane geçti. <laughs> Bir kümese haftada sekiz tane horoz girer mi lan?
Huzurunuzu mu bozdum?
Şimdi bu şeyde e, Erdinç istiyor şimdi benim baldızı, tamam mı? Geldiler ya Belçika'dan. Yaşar dedi vermeyeceğiz, vermek istemiyorum. Lan niye Yaşar? Namaz kılmayın. <laughs> Dedi Abi Osman ki gödümü ye sen kıldığında dizlerin mi aşındı? <laughs> Tamam mı? Şimdi bu, bu tarıldı acından da ölüyor, tamam mı?
Aynı.
Aynı yapar ya.
Aynı yaptı.
Bu şimdi acından da ölüyor, tamam mı?
Yaşar'ı da aynı yaptı.
Orada yemek yedik. Tarıldı gitti, tamam mı?
Camın öyledir.
<laughs> Güzel yapar demek istiyor. <laughs>
Ya bu da var ya, eli vursun yere.
Acından deli tarıldı gitti, tamam mı? Aradım onu. Yaşar. Oğlum gel yemek ye. Yok yemeyeceğim. Küstü la. Yaşar gel yemek yiyeceğiz ya. Neyse iki üç kere aradım onu, daha aramadım. Bu sefer baktım o oraya beni. Şey geli de huzurunuzu bozmayın. <laughs> He siktir oradan kapattım. Az sonra beş dakika sonra. Geli de huzurunuzu bozmayın. Dedim şimdi gel buraya. <laughs> Yemek yiyecek de bu sefer kendini daha, bir daha aramam istiyor, tamam.
Yüzücün uşağı.
Ses etme sen
Neyse bu Nihat'ın uşağı oldu ya. Geldi şimdi ettim abi la. La dedim aynı dedim Yaşar'a benziyor. Ne adet ya böyle. <laughs> Ömer abi yurdum ha uşağı. <laughs> Dedi geçin abi kötüme. Sana benzese de üçkağıtçı mı olsaydı? <laughs> Bu Orhan Beton dökecek. Nihat dedi ki, Nihat dedi ben sana ayarlarım diye çakır dedi Orhan abi.
Dört kamyon.
Sıkıntı yok. Yarın sabah dokuzda kamyonla şeydedir Kayalık'ta.
Ne kadar istiyorsan.
Ne kadar istiyorsan Orhan da amına koyayım sabah altıda kalktı giydi. Botunları aldı küreye kazmayı. Bir, bir tane adam kırana koydu, bir tane Bibi Ahmet'in oraya koydu, bir tane Kayalı'ya.
Çakır gelecek.
Onlardan şey yapar istişare gelecek diye. Peki de de orada bekliyor. <laughs> Yakup Köse'ye de aynısını yaptı. O da bir tane adam değirmen önüne koydu. Bu e, rahmetli babam Hacettepe'ye gidecekler. Yerleri pay ettiler. Rahmetli falan aldı onlarla beraber. Burada konuştular, gittiler. Şeyde Hacettepe'de Alaka farklı söyledi. Dedi ne babam ki Alaka dedi. Yalan konuşmadın mı kaldın mı çabalay? <laughs> şimdi şimdi o, o da her gün illa bir şey diyecek. Tabii yapamayacağın şeylerin vaadini vaat etme de.
Çay yok mu?
Nasılydı on beş dakikaya dönüyorum.
Evet.
Ver getir abi çay.
Yarım saat oradayım. on beş dakikaya dönüyorum.
Çay içen var mı? Çay içen, çay içen.
Oğlum gidip boşalttı boşalttı gelin söylüyorsunuz ha.
İçeriz içeriz. Getir getir. Kelle başı getir.
Bu Mustafa Aldi geldi Vosvos'u. Neşet abi dedi en altına. Baba dedi dur. Şey yapayım onu takan vidasa da vereyim sana. Yok en altına. İndi de altına. Kaza bir bastı. Gü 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 gidiyor araba.
Çöp kutusuna mı vurdu? <laughs>
Geri geri gitti girdi karmıştı o böyle.
Evet.
Bakıyorsun uşağı niye demiyorsun bu geri vitesindedir diye. <laughs> Dedi baba bilmiyordum da niye çıktın?
Faik Aga'nın yenmeleri.
Neyse ondan sonra şimdi birinci vites attı kaldıracak ya böyle. Basaya kaza bir uğur araba tabi. Kalkmayın bu ya. Kalkmayın ya. <laughs> Neyse kahvenin önünde biri dedin. <laughs> Neşet abi dedi bu yaşta kalkmaz. Hemen kalkmaz dedi biraz. <laughs> Zorla kendini.
Bir gün yine odun, bir gün odunları sermişler, pişti odunları bir yanlamasına
Gidecek olmadı.
Benim bir yerde paylaşmadım canım.
odunları. Arabaya taktı getirse o da geri geri çıkacak.
Telif hakkı var burada.
Kapıyı unuttu açık.
Oo.
Haberi yok ya. Haberi geri doğru bakar geri geri çıkar.
Oo.
Granç diye. <laughs> Kapı kaldı odunlar. <laughs>
Murat abi dereceye kadar tüverdiydim <laughs> hayatımı.
Orhan diyor ki,
He ya.
Şey yapıyor az dinle.
Orhan diyor.
Benzin bitti dedi ha. Benzin bitti.
Ha o silecek bozuldu ya, Orhan anlattı da bu.
Bilmiyorum. Yetimin orada şey bekliyorum. Minibüs. Üniversiteye o zaman gidiyorum. Yeşil mavi bir şey geçti işte oradan. Dedim ama bu, bu benziyor Vosvos'a. İndim baktım düzde durdu. Televizyon dipte. İndim bu uğraşı işte dedim. Ne oldu Murat dedi. Ya çalışma. E ne olacak? Güverecek. Döndük şeyden aşağı.
Görmen ondan aşağı.
He he şey he, salıncaktan aşağı.
Salıncaktan aşağı.
Dermen'in ineceğiz kısa yoldan. Neyse. Güverdim onu. Oradan aşağı gidiyor. Hır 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 yok. Gır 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 yok. Ben de beşin eşim bırakamadım da onu.
İndim aşağıya baktım gene çalışmıyor. Oradan da diyorduk. İndim değirmenin önüne kadar. Gene çalışmadı. Oradan yana ittir ittir. En sona Galoyna da yine
Benzin bitmiş. Euro Mahmut.
<laughs> Euro Mahmut. <laughs>
bir, bir vurdu aldı gibi benzin mi koyduk ona derecekte?
Benzin Bunu bindir arabaya da sen doğuracaksın.
Öyle oluyor mu?
Bilmiydi arabasını.
Araba döveceğiz.
Araba
Bir akşam bunlar, bir akşam sen ben.
koşu, koşu olsaydı araba düverir.
Ama dereceye kadar ha, kan ter
Orhan diyor ki Orhan abi anlatayım da sen.
Düverdik de düverdik.
içinde kaldım. <laughs> Öldüm. Geri dönemiyorum.
İyi fren mirenler.
Orhan diyor ki bir ara bindim ona diye yavaştan Murat'la ben diye.
He, frenler tutar ya.
Murat önde oturuyor, ben oturdum dedi arkada dedi.
Ata yönü vitesi çalıştırıyor olmayı.
Derece enduk dedi Sera Gölü'nün dedi bir döktü aşağı yağmur. Necdet abi çalış diye şeyler silecekler silecekler böyle dedi ya. Orhan, Orhan şimdi yapay tamam mı? Çama mi? Ha böyle kalkay havada böyle gitti purulu gelip vuruyor gene yerine tamam mı? Görmüyorum ula görmüyorum. Murat diye çıkar dedi elini kolundan diye havlulan diye ha böyle diye <laughs> sürüyor diye Necdet abi sürüyor.
Murat hatırlar mısın?
Tabii.
Gidiyoruz buradan aşağı.
Hep senin yüzünden.
Farla yanmay.
Biz de arabadaydık.
Niye?
Kapı kapanmay.
Sen bozaydın onları.
Bak farla yanmay.
Ben kapıyı tutarım.
Kapı kapanmay.
Silecekle çalışmayı.
Hapı hapı saat herhalde. Ben bunun abile tutarım kapısını yandan. Gidiyoruz şimdi. Farla yanmay ya. Terecükten aşağı gidiyoruz şimdi.
Alttan yukarı.
Alttan adam ortalamış böyle geliyor tamam mı? <laughs> Abile geliyor yaklaşıyor bize bir görüyor bizi abile.
<laughs>
Neyse Derece ya seraya geçtik ya ışıklar abi normal ışıkları gördük dedik iyi ya gidiyoruz. <laughs> Ha öyle çarşıya gittik de.
Yok yok yağmur yağıyor Murat abi la.
Ya bir, bir şey anlatayım.
<laughs>
Bir ara, bir ara abi Mustafa yıkadı arabayı.
Yani gelene.
İbo Aha.
Çalışmıyor. Abdullah abi dedi ki ben çalıştırırım onu dedi.
La uşak orayı ben anlatayım da Mahmut.
Aldı gitti oradan aşağıda.
Anlat.
Arabaya çalış dedi. Gitti tam yavaş Mustafa'nın kapıda araba stop etti. Ben
Emre, Emre
He.
seyrediyorum Murat.
çay içiyoruz. Sen anlatma, başka sen anlat.
Ben niye?
Tökecik onu üstümüze diyeceğim.
Ha. <laughs> Yavaş Mustafa'nın evinin düzlemede durdum araba.
Teveccühünüz.
Bu Abdullah abi bakarım tek başına. İndi altına açtık abi. İtikledi, itikledi, itikledi. Tam Abdü Hoca'nın ulaşa araba bir hızlandı mı? Araba o da Abdullah abi peşte.
<laughs>
Koşayla.
He.
Bu yedişi bilen o sonra var ya girecek falan Muhammed Naşim evine. Tamam o Coşkun'la oraya, Resul'la oraya inmeden bindi arabaya. Binmese var ya. Yani olur da araba gidecek. Neyse endişeye o şekilde Nazmi abinin oraya. Gene çalışmayı.
Nazım'ın oraya değil.
Eyüp Sakan Nuri.
Necati'nin kahvenin orada bıraktı.
Yine araba geliyor Ali.
Ne meğersem, meğersem o gece bu çıkmış onunla bitirmiş benzinini.
Ama alttan geliyor. Öyle abi de.
Arabada benzin yok. Kimse de bilmiyor.
Bir çalaydım bunu şeyle.
Aba aba.
Kaşıkla çalaydı öyle.
Biz de diyoruz ki bujileri mujileri ama Murat o ara sen dedin ki ben, geldi Abdullah abi.
Arabaya koydular benzin bir vurmadı halde.
Abdullah abi geldi. Oydu o zaman idi he.
Kaşıkla çalaydım onu. Kaşıkla.
Dedi bıraktım dedi arabayı çalıştıramadım dedi. Murat dedi ki ben orada bırakmam arabayı. O zaman idi. Gittik ama Ali onların bir tane şey var idi. Sarında neydi?
Minibüs ha.
Minibüs, Mercedes.
Mercedes.
Taktık ona, çektik onu biraz koptu. Gittik Gogozgeman'ın oradan çelik bir halat bulduk. Halat kısa.
Hiç sorma ya. Neydi o ya?
Ha o Cevat Emicem'in arabaydı ha. Sizin araba mıydı Cevat
Ne zorluk çektik.
La
Emice'nin?
Okuyun desem benzini ben mi dedim o kadar zahmet çekmeyecek ha.
yok yok senin al sarı şey ya bun, bunların vosvosu çekiyor.
Onu mu çektiydi?
La bu şey kısa ya biz viraja giriyoruz. Murat abi kaşın üstünden abone iniyor. <laughs> Göremiyor ha. Zorla geldi şeyden yukarı.
Bak bir gün, bir gün sanayiden gidiyorum.
Eşeğe çıktı abi.
Ee.
Baktım Emicem'in ustası var Ömer. Ömer o vosvoslan ya. Baktım Ömer'in arkasında büyük bir o böyle şey geliyor. Dedim Ömer nedir o? Dedi ya ha bu kaynatığın dedi deposu dedi. Dedim ne oldu? Var onda böyle bir karış çatlak.
Dayım da Mustafa'yı her gün fırçalay.
Bak dedim ki dedim ki ula dedim dedim
Vallahi beni fırçalaydı.
Ulan diyor bunu yeni doldurdum nereye gittin tabii.
dedim ki ula dedim ha uşağın dedim günahını alayım dedim. Ha o kadar çatlaktan dedim benzin akay.
Çatlak dolduruyorum uşağı yiyordu.
O topu kim çatlattı?
Bak geldim dedim dedim la emice dedi nedir?
La arkadaş ya.
Dedim ha uşağın ne kadar günahını aldın dedim. Ha o depoda dedim bir karış çatlak var dedim. Uşağı değilsin akşamdan çalaysın arabaya da gidiyorsun.
La bu gitti Kayalı'ya, Hadali'ye da şey.
Ha böyle diye. La ama çalay da ben.
Çalayırım, çalayırım da.
Serkan'la Serkan'la ittiriyle
Serkan'la çalayırım.
Düz kontak yapay bunu
arabayı.
Murat'la şimdi
arabayı.
Bayır aşağı gidiyle bir mayer turu.
hatırlar mısın? Murat aldı arabayı.
<laughs> Ya gene ittiriyle ben oraya benzin yok.
Yo yo.
<laughs>
Ben ne yaparım biliyor musun?
Murat aldı arabayı, izin aldık Necdet abiden. Dedi tamam iki saat sürün.
Apo abinin evinin oradan bırakırım arabayı, frensiz girerim evin önüne. Vırt frene basarım, aynen aldığım yere girerim.
Hatırlar mısın? Uzun, uzun kumdan şimdi gidiyoruz kuyruk ona yirmi liralık benzin.
Hey.
Niye sana sürdüydün ona sürdün arabayı da bir ara?
Kuyruk ona yirmi liralık benzin.
Onu anladım.
He.
Çıkarırız tanjanta. Dönüyoruz bizim Hüseyin onların oradan aşağı. Bir daha dönüyoruz uzun kuma doğru.
Pır pır pır.
yirmi metre etikliyoruz. Şimdi kuyruk yirmi liralık benzin. Normalde yirmi liralık benzinden bir Trabzon turu atarsın o zaman. Kuyruk yirmi liralık benzin. Tanjanttan o yana gidiyoruz, dönüyoruz. Allah Allah ya bu ne kadar çok yakar ya. İşte onun demek depoziteli bir şey.
Bir gün geliyoruz Adem bu ben.
Nur nur. Varandağında nur var.
Çarşı Trabzon'dan
Hazırlanın.
Dursun Ali Erzincanlı da burada.
Trabzon'dan bindik arabaya. Geliyoruz Murat'a dedim.
Seveyim de öyle.
Adem'le Murat'a dedik ki Murat dedi nedir? Dedi koyalım la buna benzin. Dedi babam ona koymuştur dedi ya.
Murat mı?
La benzin dedi vardır onda dedi. Ula koyalım ya. Yok dedi var.
Çöp.
Geldik tam o Horcoro'dan ayrılan yol var ya oraya geldik araba bilette. Dedik abi ne oldu buna ya? Dedi şimdi dedik ki bu kırdı oradan bir çale. <laughs> Depoyu açtık abi. Buraya şimdi bagajı yok var mı orada benzinde? Vurur kabul edip deponu dedi. Ding ding ding. <laughs> Adem abi dedi. Gözüne düştü. Demedim mi sana dedi. Ne bileyim diye babam koymuştu diye. Döndürdük onu Adem bindi. Bundan o derece o kadar koşma gidiyoruz. Oradan aşağı saldı araba Adem ya.
Halbuki salaklık benim sen de oraya gittik tam o şeyde tam yavaşlarken yavaşlarken bundan var ya perişan olduk.
Yok bilmeyin, gitsin alsın benzin, gelsin alsın sizi.
Ha böyle ki Adem gitti hemen oradan girdi petrol aldık. Araba bir marşta çalıştı. Ama oradan abi ayaklarımız kurudu abi hem bunlar diyor.
Benim arabaya var ya iki teker üstüne kazıdım biliyor musun? Abi. Direksiyon tarafına iki teker üstüne kazıdım arabayı.
Ben daha çekmedim ondan da anlattım demin.
Belki de beş metre gitti, ondan sonra bir daha hım hım.
<laughs>
Ben abi de olduğu yerde çevirdim onu.
Eee? Mor abi Mustafa istedi benden bir tane araba teybi. Verdim ona bir tane araba teybi. Bir yağmur yağdı.
O diyorsun
Enver abi dedi çalışmayın. Çıkar teybi dedim. Çıkardı baktım.
arabayı.
İçinden çıktı iki bardak su. <laughs> Teyp. <laughs> Su alayım Ersun'a üstten
Ee,
Abi bizim Abdullah abi hadi bir tane şey Hacı Murat.
bir. Bir şey anlatayım. Dur Hasan abi. Şey unutma.
Sizin Abdullah abi unutma.
Bir gün he unutma. Bir gün babamla beraber Trabzon'a gidiyoruz. Babama şoförlük öğretiyorum ben. Babam direksiyonda. Geldik Aksaray Gölü'nün oraya çevirme var. Babamın da ehliyeti yok. Babam direksiyonda. Ben yanındayım. Benim ehliyetim var.
Bak olaya şimdi.
Bak şimdi olay <laughs> gerçekten öyle ya.
Tamam.
Ben hemen çabucak dedim baba, baba dedim adım Murat, soyadım Uzun, ehliyet numaram beş bin seksen. Unutma dedim ona. Neyse tabi jandarma kenara dedi işte işaret yapıyor kenara doğru çek diye. Dedim baba sinyalini ver yavaş yavaş dedim geç dedim şeye doğru, şeye doğru, e, kenara doğru. Sinyalini yaktı çabucak, babam heyecanlandı. İşte kenara doğru asfalttan çıkınca şakıllıklar var ya. Hı. Oraya geldi bir fren bastı var ya. Brrrr, araba bir kızakladı abi dedim tamam ayva yedik. Jandarma geldi abi tabi etraf toz duman. <laughs> Jandarma geldi.
Evet. Zannettik delikanlı biri sürüyor. Ne lastik çekiyor.
Babama dedi işte ehliyet ruhsat, arabanın kağıtlarını verin dedi. Babam arabanın şey, ruhsatını verdi, ehliyet yok. Adama dedi ki ya ehliyeti evde unuttum dedi. Dedi beyefendi olmaz. Mecbur köye çıkıp alıp ehliyetinizi gelin. Eyvah ne yapacağız? Babam da saat sekizde işe başlayacak. Saat yedi buçuk. Ne zaman köye çıkıp arabayı da bırakacağım burada. Gideceğim bir tane minibüsten bir şeyden alacağım ehliyetimi geleceğim. Gitti oraya girdi bir şeyler yaptı etti eyledi. Ben arabanın içinde bekledim. Kandırdı onları. Atladı arabaya. Dedim baba şimdi yavaş yavaş sinyalini yak. Yavaş yavaş çık. Ulan. Bu şimdi heyecanlandı ya.
Lastik çekti.
Öyle bir lastik çekti, öyle bir lastik çekti. Arkamda da iki tane de araba var. Yine onlar da dundurdu, culduru jandarma. Ulan onlara çat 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 taşlar nasıl vuruyor biliyor musun? Oy dedi baba şimdi çağıracaklar bizi eyvah ama yine devam ettik de gittik çıktık oradan yani. Öyle bir anımız vardı bu anlamda beraber.
Yani istesen öyle lastik çekemezler.
Bu Abdullah abi.
<laughs>